Püh! Boyun posun devrilsin, gözün kör olsun inşallah. Sen ne istedin bu kızdan? Ha ne istedin? Bir de komşu olacaksın. Püh!
Emine. Kafanı şu programlardan kaldırsan artık.
Doğru söylüyor.
Ama ne yapayım ya, bırakamıyorum. Çok heyecanlı, çok sürükleyici.
Kapı çaldı Emine ya.
Ay ne bileyim işte öyle birdenbire çalınca bir boşluğuma geldi Meltem Hanım.
E zil bu. Birdenbire çalacak, böyle yavaş yavaş mı çalacak?
Aç.
Baba hareketlere bak hele.
Ne var? Doğru olanı yapıyor Haluk. Aslında hepimizin bakması lazım.
Gelen Gönül Hanım'mış, katil komşu değilmiş.
Ah.
Bence açma. Dominant teyze bu, ne yapacağı belli olmaz.
Haluk. Kızım açsana.
E açsana. Allah Allah.
Merhaba Emine. Hazır mısın Meltemciğim?
Geldiniz. Hazırım.
Ah, sen de mi buradasın Haluk?
Al bir tane daha. Hadi Emine'yi anladık. Bu programları seyrettiği için böyle sürekli diken üstünde, böyle her şeyden korkuyor. Beni gördüğü zaman da korktu. Meltem beni şantiyede zannettiği için böyle bir şaşırdı. Sana ne oluyor dominant teyze?
İyi, ben de seni işte zannettim o yüzden yani.
Yani. Hadi, hadi şey yapalım biz.
Çıkalım.
Ha?
Randevumuzu kaçırmayalım.
Kuaför randevumuz var bizim, kaçırmayın.
Hadi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz oldu o zaman. Hadi hoşça kal.
Tamam. Ha, Emine'ye zarfı verdin mi?
Hangi zarfı?
Gece kremlerinin yazılı olduğu zarfı.
Ha, e, vereyim ben zarfı. Ee, <clears throat> Emineciğim, e, bunun içinde benim gece kremlerimin adı yazıyor. Ee, benim alışverişe gidecek şeyim olmayacak bugün. Çok işim var. O yüzden e, sen alıverirsin, olur mu?
Aa tabii tabii.
Heh.
Ben zaten Zeynep'i keman kursundan alacağım ya.
Heh.
Dönüşte uğrar alırım.
E, evet. Oldu o zaman.
Hadi ama artık hadi.
Tamam. Hadi biz şey yapıyoruz. Görüşürüz Haluk.
Görüşürüz.
Güle güle.
Emine, burada bir dosya olacaktı. Gördün mü?
Yo.
Ah, ben kime soruyorum? Tabii ki göremezsin. Çünkü gözün sürekli telefonunda, o garip programları seyrediyorsun.
Meltem mektubu ellerinde Emine'ye verdin ya okursa?
Ay inşallah okumaz. Ne yapsaydım Gönül? Ay yani vermeseydim Haluk zaten şüphelendi. Kesin anlayacaktı ondan bir şey gizlediğimi. Ay yani senden başka kimse bilsin istemiyorum. Şimdi telaşlanmasınlar.
İyi de elimizde mektup yok. Polise gitmemizin bir manası kalmadı. Ne yapacağız şimdi?
Bekleyeceğiz.
Nerede?
Sitenin önünde bekleyeceğiz. Haluk çıkacak, biz geri geleceğiz. Emine'den mektup alacağız, gideceğiz polise.
İyi inşallah okumasın o zamana kadar.
İnşallah.
Meraklıdır çünkü.
Ya acaba ben bu Meltem Hanım'ın kremleri için interneti mi bir araştırsam, oradan mı baksam acaba?
Eğer internetten alınabiliyor olsaydı dijital Meltem çoktan alırdı herhalde.
Olsun ya, ben merak ettim. Yine de bakacağım yani internetten.
Yani iki adım gitmeye üşendin değil mi? Yani şu internet olmazsa ne yapacaksınız bilemiyorum yani.
Ya kalbimi kırıyorsunuz Haluk Bey. Ya kolaya kaçmak Hüseyin'den saz arkadaş Şükrü'nün işi, benim değil yani. Ya Haluk Bey, ben bugün kapılara bakmasam.
Hasbinallah.
Ay gelen katil komşu olabilir.
Emine bırak şu zarfı, kapıyı aç.
Gelen katil, katil Zero Bey'miş.
Ya ne, ne, ne diyorsun Emine? Katil nereden çıktı ya dilimine?
Ya boş ver sen.
Bundan sonra böyle Zero Bey. Herkese şüpheyle yaklaşacağım yani böyle.
Ne diyor bu Haluk?
Ya boş ver, boş ver, boş ver. Hadi sen bize çay çorba falan ver. Hadi.
Haluk sana bir hediyem var. Umarım bu hediyem...
Bir dakika, bir dakika. Ya ben bir şey arıyorum. Bir dosya vardı, onu bulamıyorum. Biraz sonra bakarım.
Tamam, bak, bak bunu hediye aldım sana Haluk.
Ya bakacağım da şu dosyayı bulmam lazım ya. Bulamıyorum. Nereye gitti bilemiyorum ya.
Ne, ne gitti anlamadım ya. Haluk hediye aldım sana yani hediye bir...
Tamam, tamam. Bir, bir, bir dosya arıyorum. Ona bakıyorum.
Tamam ben de yardım edeyim. Nerede olabilir?
Vallahi salonda bakmadığım yer kalmadı. Şimdi içeri bakacağım. Sen de buralara bak.
Abi dur bir gitmeseydin ya. Şu hediyene baksaydın. Nasıl bir dosya Haluk?
Yok. Yani yer yarıldı, içine girdi sanki.
Ben bir şey buldum abi.
<sighs> Ne buldun?
Bunu buldum.
Oğlum ben dosya diyorum. Onun dosyaya benzer bir hali var mı?
Ya dosyanın içinden düşmüştür abicim. Belki faturadır bir şeydir diye. O yüzden söylüyorum ya.
Hayır. O Meltem'in bir kere içine baksaydın anlardın.
Ben içine bakacağım bunun. Ya sen arkadaşını hiç tanımamışsın abicim. Kusura bakma yani. Ben başkasının olan bir şeyini açıp içine bakar mıyım ya? Bu benim bir kere şeyime uymaz yani. E ne bileyim böyle yani şey yani insanlar şeydir ya yani. O açıdan diyorum yani.
Aa, ben Dünürlere gitmiştim. Belki onlarda unuttum bak. Ha, hiç aklımıza gelmedi ha. Alo, Dünür. Ne haber, nasılsın? Eyvallah, eyvallah. İyi, iyi. Ya Dünür, ne diyeceğim sana? Ee, ben size geldiğimde elimde bir dosya vardı sanki. Acaba onu sizde unutmuş olabilir miyim? Ha, dosya. Evet. Ya bir zahmet bakabilir misin? Bekliyorum.
Alo. Ha sizde mi? Ah. Harika, harika. Ben şimdi hemen çıkıp geliyorum. O dosyayı alıyorum. Tamam, tamam. Sağ olasın. Hadi görüşürüz.
Ay çok şükür aranan dosya bulundu.
Orada mıymış Haluk?
Evet, oradaymış. Ben hemen çıkıyorum. Oradan da şantiyeye geçeceğim.
Bir dakika ya, bir dakika. Hediyene bakmadan mı çıkacaksın abiciğim? Bak bir hediyene önce.
Ya döndükten sonra baksam?
Ya bakar mısın abiciğim ya? Ben o kadar gidiyorum, alıyorum hediyeyi. Yani senin için de o kadar zaman harcıyorum. Sen hediyeye bakmadan çıkıyorsun ya. İnsan bakmaz mı hediyesine ya?
Ha yani acelem var diye şey yaptım o yüzden. Yani.
Tabii bak abiciğim, ondan sonra gidersin. Ne olur ya? Sana aldım özel. Umarım beğenirsin.
Ay çok romantiksiniz Zero Bey.
Ya ben çok beğendim. Ya sana ya böyle bir şey ya sana yakışacağını düşünüyorum yani. Tam senin böyle tarzın gibi geldi bana. Ha? Rengi mengi.
Evet, evet. Güzel, güzel, güzel.
Güzel değil mi? Ha? Güle güle giy.
Bakayım.
Bir şey rica edeceğim. Tamam, bugün üstünde kalsın Haluk bu, olur mu? Yani bu seni ısıttıkça beni hatırlarsın, tamam mı? Ama güzel oldu ama hakikaten bakayım.
İyi tamam, tamam.
Güzel. Tamam değil mi?
Tamam, tamam hadi.
Tamam şey.
Tamam hadi benim çıkmam lazım.
Tamam ben de çıkayım seninle. Tamam, çok güzel oldu be.
İyi tamam hadi.
Çok güzel oldu. Güle güle kullan inşallah. İyi günler de olsun, tamam mı?
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Emine eyvallah.
Çayları da içmemişler, bırakmışlar. Aman işten güçten. Şunları da unuttum bakmayı bir. Bakayım.
Benim bildiğim Emine on kere okumuştur o mektubu.
Dua edelim okumamış olsun.
Bilemiyorum Meltem.
Evet Hatice, evet. İzledim. Ya ben de çok merak ediyorum katil kim. Kim biliyor musun? Evin büyük oğlu bence. Tamam hadi. Belli olursa hemen mesaj at bana, tamam mı? Hadi kapatıyorum şimdi. İşim gücüm var hadi.
İnşallah geç kalmış olmaz. İnşallah. Emine!
Ay ne oldu Meltem Hanım ya?
Ne yapıyorsun sen?
E ne yapacağım? Verdiniz ya işte gece kremlerinin listesini böyle bir internetten bakayım dedim.
Hayır.
Ha, bakmadın inşallah değil mi? Yani şey...
Yok ben bakıyordum işte siz geldiniz.
Ha?
Ya sen de ver onları bana. İnternette yok o. Ben işim bitti alırım ben, versen.
Al, alırız biz, ver ver.
E ben alırdım yani zahmet etmez.
Yok şey yaparız biz, şey, şey yapma.
Hiç zahmet. Ne olacak benim işim bitti versen. Versene. Ver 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 ver.
Ha, tamam şey yaparız.
Tamam tamam ben şey yaparım. Oldu o zaman.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Oldu hadi.
Ben bir şey anlamadım. Bir geliyorlar bir gidiyorlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.